Liechtenstein Schloss, kale şey demek, şato.
Şatoya geldik.
Burası eski bir maden. Es- eski bir maden. Ee, sonradan bırakılmış. Bırakınca dediğim gibi su basıyor. Ve fakat e, o boşluğunu e, kontrol altına aldım. O boşluğu e, Hitler gizli uçak yapımında kullandı.
Buradaki yeraltı mağarası gölünde daha evvel mağara olan ve bir maden olan yeri Hitler gizli uçak fabrikası olarak kullanmış. Şimdi içeriye giriyoruz.
Hayri buradan kafasını epeyce bir eğmiştir. Değil mi Tolga?
bin iki yüz metre tünelden gidiyoruz. Bazı yerler ıslak zaten. Madenin tabii hali kısmına geldik.
Anywhere, it's up to you, New York, New York.
Altı metre aşağısında ise bir büyük göl daha vardır. Biraz sonra bu büyük gölde bot ile bir gezinti yapacağız. Tabii ki bu gezinti iyi ve çabuk yüzme bilenler için. Zira suyun sıcaklığı sekiz derecedir. Kapelli. Burası maden işçilerinin inançlarına göre onların koruyucusu olan Azize Barbara'nın adını verdikleri küçük, hususi bir kilisedir. Azize Barbara'nın Türkiye'de İzmir'e yakın bir küçük kasabada doğmuş, yaşamış olduğu söylenir. Kilise bin sekiz yüz altmış ikide yapıldı. Yukarıda gördüğünüz bu iki G, A harfleri madencilerin kullandıkları şansın açık olsun sözcüğünü simgeler. Ortadaki çekiç ve demir işaretleri ise yer altında çalışan tüm maden işçilerinin uğuru sayılan bir sembol tasvir eder.
Ne çekim arkalarını?
Uçağa aittir. Burada yalnız uçağın gövdesi bütünleştirildi. Uçak gövdeleri bizim geldiğimiz yerden geceleri dışarıya çıkarılarak Viyana Schwechat havaalanına yakın olan Heidfeld adlı bir yere sevk edilirdi. Ve orada diğer kısımlarıyla birleştirilmekteydi. Saatte bin kilometre hız yapan uçaklar bin dokuz yüz kırk beşte savaş sona erdiği için uçuşa çıkarılmadı. İleride sağ tarafta bu uçaklardan orijinal parçalar görüyorsunuz.
Madendeki yeraltı gölüne geldik. Burada tekneyle ufak bir gezinti yapacağız. Şu anda yukarıdan altmış metre aşağıdayız. Bu gölün en alçak yeri bir buçuk metre, en derin yeri on üç metreymiş. Suyu kontrol altında tutabilmek için her gün elli bin ton su tulumbalarla çekilip atılıyormuş. iki bin metrekare bir alana yayılmış. Manastır'a gidiyoruz yani.
on iki thirty-three. Bin, bin yüz otuzlardan e, bir rahibenin adını söylüyor. Ha, Rahibe Tereza'nın yeri burası. Heiligenkreuz ve şey bin yüz otuz üç dedim. E, ve Katolik manastırı. Zaten e, manastır çoğunlukla Katolikliklerde, öbürlerinde Protestanlarda falan kalmadı. E, o, tabii ki Ortodokslarda da var.
iki binin sonunda bitiyor ama e, Temmuz'da gideceğim.
Evet, Heiligenkreuz Manastırı'na geldik. Mimari yapı olarak geliyoruz, tarihi yer olarak görüyoruz.
Aşağıdan da çekeceksiniz hayatım.
Efendim?
Ay buradan çekiyorlar da aşağı.
Stay, stay tonight. Don't leave me on my own. Stay, stay tonight.
Marivezzera. Ha. Marivezzera diye en çok from, from where dediğim gibi e, veliahtlıkta ihtiyarlamış bir adam. Bunalımlı, şey, e, alkolik, e, problemli yani. E, tamamen hayatı.
Kaplıcalar olan Baden'e gidiyoruz.
İşte bu da kaplıca şehri. Buradan böyle bu sıcak su şeyi, rotası böyle devam ediyor. Almanya'ya giriyor. Ee, bir Roma kalıntısı bile var burada. Eski zamandan kalma bir e, köprü ya da duvar kalıntısı gibi bir şey. E, dondurarak.
Viyana ormanlarında dolaşmaya devam ediyoruz.
Bakın yukarıda görüyorsunuz. Bunlar hep küçük krallıklarından kalan o zaman. Araba otoparkta park ediyor. Ve bakın e, yine burada görüyorsunuz. Evet, eski kemerler. Tek yön yollar çoğunlukla. O yüzden evet.
Köyün çarşısındayız.
Here in honor of Strauss. And so many shops have it. This have it.
Very good. Thanks, thanks, thanks.
Go on. At, at what time you must be back?
Elini basınca çalıyor.
Four thirty.
Two.
No.
And
Sempatik bir yaşlı amca. Sisi'nin arkadaşının yaşadığı evmiş. Opera binası. Bu köy veya kasaba küçük bir yer değil. Bayağı büyük. Baden Katedrali. Baden de çok güzel. Mozart ünlü iki eserini burada yazmış. Onun ölümünün anısına yapılmış. Her yerde kültür ve müzik fışkırıyor. Mozart'ın ölümünün yüzüncü yılı anısına yapılmış olan anıt.
Mozart arkadaki, önde de e, Viyana Valsi.
To see the water.
Otellere.
It is a well, it's a well.
Romalılar bu suyu sağlık için kullanıyorlarmış.
Bakar mısın?
Kokusu da geldi.
Evet.
Ha, evet.
Bak.
İnşallah bu resimler çıkar.
Viyana Ormanları turumuz bugün sona erdi.